Evet arkadaşlar, pazar gezmesini bitirdik. Şimdi otelime doğru geri dönüyorum. Saat 12'ye geliyor. Yavaş yavaş 7-Eleven'dan alışveriş yapıp otelime geri döneceğim. Caddeyi yine size hareketli anları göstermeye devam. Böyle pembiş pembiş taksiler. Çok güzel renkleri var taksilerin, jipler. Kaldırım kenarlarında mağazalar, tişörtler. Gerçekten her yer çok hareketli. Sabaha kadar bu şekilde cıvıl cıvıl devam ediyor. Buranın da Don Don Donkisi varmış. Ne işe yarıyorsa. McDonald's'ımız var. 24 saat açık. Menü ne kadarmış? 200 bahtmış. Patates, hamburger, kola, large kola, large patates, Big Mac 200 baht, yani 260 TL'ye geliyor arkadaşlar. Savadika. Nishitetsu Hotel Chrome.
Burada da bir gösteri var ama çok müzik var. Telif yeriz. Onun için az bir şey göstereyim. Telif yemeden gidelim. Telif kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Savadika. 100 baht, 130 liraya çok güzel bayanlar için harika. Valizler, caz bar. Burası da değişik bir sokak böyle. XXL. Avrupalılar her yerde. Sawadika. Çakı çakmak, ayna tarak ne istersen var. Cadılar Bayramı'ndan çıkmış adamlar. Değişik değişik kostümler. Burası da bir pazarın devamı. Bir başka sokak pazar. Benim market de karşıda kaldı. Ben o tarafa geçeyim bir. Bakalım yaya geçidinde duracaklar mı? Burada pek öyle durma yok. Geçebilen geçiyor.
Bak, taksi çok güzel. Thai Group Holdings. Holding'in önünde böyle bir tapınak var. Burada her yer temple, tapınak. Buraya canlı çiçekler koyuyorlar böyle. Süslüyorlar, yiyecek bırakıyorlar, dua ediyorlar, selamlayıp geçiyorlar. Çarşı pazar böyle. Şöyle bir 7-Eleven'ımıza gidelim bakalım neler var. Burger King'imiz, bu da 7-Eleven marketimiz. Her yerde var. Bakalım dolapta ne var. Böyle yiyecekler var. Mikrodalgada ısıtıp veriyorlar hemen ne alıyorsan. Böyle 7-Eleven. Şöyle ekmekler var. Değişik değişik ekmekler var. Güzel. Bir paket tost ekmeği 50 TL'ye geliyor. Bu da tam buğday. Bu da biraz daha küçüğü. Günlük taze yapılıyormuş. Bu da tam buğday küçük. Alayım da yarın sabah bir çorba yapayım. Hazır çorba alıp getirmiştim. Yarın bir çorba yaparım. Ekmeksiz gitmez. Stateman Guard. Çok güzel market. Böyle içeceklerimiz mevcut. Böyle cipsler, Lay'sler vesaire. Bakalım bizim yiyeceğimiz ne varmış burada. Bunlar da noodle'lar.
Fındık fıstık bulabilecek miyiz bakalım. Ben alışverişe devam edeyim.